Yüksek gerilim. Herkesin emeklerine sağlık. Yakında inşallah yeni projeler.
Zeynep abla.
Son bir çirkin çığlığı yok mu?
Merhaba.
Dün kaçtınız da bugün kaçamayacaksınız.
Ben Nur Başak Şahin, Yüksek Gerilim filminin senaristiyim.
<laughs>
Ee, güzel bir proje oluyor. Güzel bir ekiple güzel çalışmalar yapıyoruz şu anda. Spoiler versin.
Ana temanın çıkışı nasıl başladı sizin için? Nasıl başladı?
Yani genellikle gerilim e, yazmayı seviyorum zaten.
Ha.
Daha önceki projelerimde de var. Gerilim korku üzerine gitmeyi seviyorum. Bir de ensemble oyuncu kadrosu istedik. Ee, güzel bir ortamda güzel bir çekim yapalım hep birlikte eğlenerek. Ee, ve aksiyonu bol, gerilim bol bir şey olsun diye. Ana tema oradan çıktı.
Zaman yayınlanacak falan.
Bir aya kalmaz inşallah bir YouTube'a falan atacağız.
Ha, o zaman çekimler bayağı sürecek demek herhalde.
Yo demek istedim hani o hazırlanması planı milan derken he, kurgu aşaması da bunun teaser'ı var, aynı zamanda afiş falan var.
Kurgu aşaması falan mı? Ha. Ha.
Belki e, büyük ihtimal iki hafta ya da üç hafta da sürebilir. Tam net bir en fazla üç hafta sürüyor öyle diyeyim sana.
Ha.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Siz neler söylemek
Ben teşekkür ederim.
Şey, Başak Hanım'la başlayalım.
istersiniz? Ha, tamam.